Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ege Üniversitesi ile TESKOP arasında çok güzel bir toplu iş sözleşme imzalandı. Bunların detaylarına bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hep beraber inceleyelim. Merhaba arkadaşlar, bugün bir haber geldi. TESKOP İş Sendikası ile Ege Üniversitesi arasında bir toplu iş sözleşmesi oldu. Hep beraber bir toplu iş sözleşmesini inceleyeceğiz. Aslında bu toplu iş sözleşmesi bence biraz güzel. Niye güzel diye sorarsanız üniversitede yapılan toplu iş sözleşmelerine göre güzel bir toplu iş sözleşmesi olmuş. Neden diye sorarsanız şimdiye kadar gelen üniversitelerden gelen toplu iş sözleşmelerine baktığım zaman hep 7+7 15 gün gibi ikramiyeler alıyorlardı. Burada çok daha fazla bir ikramiye alınmış. Hep birlikte beraber inceleyelim arkadaşlar. Ege Üniversitesi Rektörlüğü'yle yapılmış. Bu arada Ege Üniversitesi Rektörlüğü'ne de tebrik ediyorum. İnşallah da önce olur. Biliyorsunuz TÜİS Sendikası var, işveren sendikası ki bu yani o kadar insanı böyle mahveden, işçiyi mahveden bir sendika ki Ege Üniversitesi bu TÜİS'i aradan çıkartarak direkt rektörlükle işçi sendikası arasında imzalandı bu toplu iş sözleşmesi. İnşallah bizim diğer kurumlara da bu örnek olur. Arkadaşlar buraları hızlı hızlı geçeceğim. Buralar bütün toplu iş sözleşmelerinde olan şeyler. Sözleşmenin amacı, taraflar, tanımlar gibi. Bu arada taraflara da baktığımız zaman Ege Üniversitesi Rektörlüğü ve vekili diyor. Yani burada da TÜİS'in olmadığını, direkt rektörlüğün oturduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sözleşmenin tüm hükümleri genel olarak TESKOP İş Sendikası ile işveren veya vekilince yürütülür demiş. Burada vekil olmamış, direkt Ege Üniversitesi Rektörlüğü kendisi oturmuş. Burada da imzalarını görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman sendika aidatı işveren yasalar gereğince kesmeye mecbur olduğu aidatları her ay keserek 30 gün içinde sendikanın bildireceği banka hesabına yatırmakla yükümlüdür. Yatırılan aidatın banka dekontu ile isim listesine birer sureti sendika genel merkezi ve şubesine gönderilir. Bu arada ne kadar olduğunu söylememişler. Bunu da öğrendiğim zaman sizlere bildireceğim. Yeni işe girecek işçiye verilecek ücret. İş bu toplu iş sözleşmesinin yürürlük süresi içinde işe yeni alınacak işçinin taraf sendikaya üyeliği işveren bildirdiği tarihi izleyen ay başından geçerli olmak üzere ücreti öğrenim durumuyla verilecek görev dikkate alınmak ve aynı göreve halen çalışmakta olan kıdemi en az işçiye ödenen ücreti aşmamak kaydıyla işverence belirlenir demiş. Çalışma saatlerine geldiğimiz zaman bu sözleşme kapsamına giren iş yerlerinde çalışma süreleri günde 8 saat, hafta 40 saattir. Yani arkadaşlar burada işçinin 45 saatlik çalışmasını 40 saate indirilmiştir. Bu da işçi için güzel bir kazanımdır. Tebrik ediyorum. Günlük mesai başlama saatleri yerel iş yerlerinin şartları göz önünde tutularak işveren tarafından belirlenir. Ancak işverenin istemi halinde hafta içinde fazla çalışacak 5 saat için ücret istenmez. Cumartesi ve pazar günleri hafta tatilidir. Burada 40 saate indirmişler arkadaşlar ama burada bir şey koymuşlar. 5 saat için ücret istenmez denmişler. Yani 5 saat fazladan çalıştırılabilir anlamında.
Fazla çalışma ücreti, fazla çalışma süresi yılda 270 saati geçemez. İşçiye rızası alınmak koşuluyla günlük 3 saate kadar fazla çalışma yaptırılabilir. Ancak fazla çalışma yaptırılan sendika üyesi işçiye fazla çalışma karşılığı izin olarak kullandırılamaz. Fazla çalışma karşılığı ücret olarak ödenir. Bu konuda güzel bir adım bu arkadaşlar. Biliyorsunuz biz artık fazla mesailerde izin olarak kullandırıyorlar. Burada bunun da önüne geçilmiş, ücret ödenecek denmiş. Ancak işçi bu hakkından feragat ederse fazla çalışma karşılığı izin olarak kullandırılır. Yani işçiye bırakmışlar. Ben ücret istemiyorum, benim izne ihtiyacım var derse bunu izin olarak kullanabilir. Yani işçi lehine bir madde koyulmuş arkadaşlar. Engelli kadrosunda istihdam edilen işçilere ve sağlık kurumları tarafından alınan raporlara günde 7,5 saatten fazla çalışması uygun bulunmayan işçilere fazla çalıştırma yapılamaz. Fazla çalışmanın süresi yarım saatten fazla olursa ücreti 1 saat olarak ödenir. Toplam süresi 1 saati aşan fazla çalışmalarda bu şart uygulanmaz ve fiili çalışma süreleri kadar fazla çalışma ücreti ödenir. Fazla çalışmalarda saat ücreti işçinin o günkü saat ücretinin %50 zamlı tutarıdır. Yani burada da güzel bir madde eklenmiş sevgili dostlar. Yani üniversiteler için gerçekten güzel bir toplu iş sözleşmesi. Kıdem tazminatı konusunda işveren 4857 sayılı İş Kanunu'nda belirlenen usul ve esaslar dahilinde sürekli işçi kadrosunda bulunanlara 60 gün, vizeli geçici işçi pozisyonu bulunanlara 45 gün üzerinden ödeme yapılır. Arkadaşlar yani resmen kamu kurumlarındaki çalışanların bile iki katı kıdem tazminatı hakkı demek bu. Biliyorsunuz biz 30 günden kıdem tazminatı alıyoruz. Gerçekten tebrik ediyorum. Hem TESKOB İş Sendikası'nı hem Ege Üniversitesi'nin rektörlüğünü. İkramiyeler. İkramiyelere baktığımız zaman arkadaşlar 6772 sayılı devlet ve ona bağlı müesseselerde çalışan işçilere ilave TD yapılması ve 6452 sayılı kanunla 6212 sayılı kanun gereğince uzatmıyorum. Kararında belirtilen tarihler yılda 4 defa 13 günlük ücret üzerinden toplam 52 gün ödenir. Bu zaten vardı. Bunun haricinde diğer üniversitelerde 7-7 14 gün, 7-8 15 gün oluyordu. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar Mart ayının son haftasında 20 gün, Eylül ayının son haftasında 20 gün, Kasım ayının son haftasında 20 gün olmak üzere ekstradan 60 günde ikramiye alınmış. Bu da üniversite çalışanlar için çok iyi bir ikramiye arkadaşlar. Benim baktıklarımda hep 8-7 oluyordu. Gerçekten güzel bir toplu iş sözleşme. Güzel derken yanlış da anlaşılmasın. Tabii ki bizim günlük brüt ücretimiz düşük olduğu için her türlü bunlar bize kötü oluyor ama üniversiteler için kötünün çok iyisi arkadaşlar.
İşveren sendika üyesi işçilere her ay brüt 309 TL yakacak yardımı toplu iş sözleşmesinin 39. maddesinde belirtilen usulde ücret zammı oranında ücretin zamladığı tarih itibariyle artırılarak ödenir. Hem zamlardan etkileniyor arkadaşlar. Yani ekstradan 309 TL brüt yakacak yardımı veriliyor. Güzel. Ulaşım yardımı işveren sendikası üyesi işçilere her ay brüt 390 TL ulaşım yardımı öder demiş arkadaşlar. Ulaşım yardımına baktık. Yıllık izin harcağı. İşveren sendika üyesi işçilere yılda bir kez olmak üzere brüt 309 TL yıllık izin harcağı cari yılın izinleri toplam kullanan işçilere yılda bir defa Aralık ayının son haftası içinde iş ve toplu iş sözleşmesi 39. maddesinde belirtilen usulde ödenir. Yani yıllık izin harcağı bile vermişler, düşünmüşler. Giyim yardımı sendika üyesi işçilere kurumda en az bir yıl çalışmış olmak kaydıyla Mart ayı içinde yılda bir defa ödenmek üzere brüt 556 TL giyim yardımı ödenir. Eğitim yardımı. İş yerinde çalışan sendika üyesi işçilerin ilköğretim, lise ve yükseköğretimde devam eden çocukları için her yıl Ekim ayının ilk haftasında ve bu belgelendirimleri kaydıyla brüt 370 TL eğitim yardımı yılda bir defa ödenir demişler arkadaşlar. Her şey düşünülmüş. Gerçekten güzel. Tebrik etmek lazım. Evlenme yardımı bir sefere mahsus 400 TL evlenme yardımı ödenir arkadaşlar. Yemek yardımı da baktığımız zaman da yemek veriliyorsa yemek verilir. Yemek verilmiyorsa da günde 11 TL 21 kuruş yemek yardımı yapılır diyor arkadaşlar. Bayram harçlığı Ramazan ve Kurban Bayramı'nda bir hafta önce brüt 309 TL ödenir. Çocuk yardımı işveren sendika işçi üyeleri 657 sayılı kanunda öngörülen tutar ve esaslar dahilinde çocuk yardımı yapar. Bu 657 sayılı da çocuk yardımı da gayet iyiydi arkadaşlar. Aile yardımı da eklenmiş. Yine 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda görülen. Doğum yardımı da 630 sayılı KHK'nın ek 4. maddesine göre doğum belgeleri işverene verilir. İşveren belgeleri Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na gönderir. Ödeme bakanlık tarafından hesaplara yatırılır demiş. Ölüm yardımı 657 sayılı kanun hükümlerinde uygulanır. Bu bir maaştı arkadaşlar, ben yanlış hatırlamıyorsam. Kreş yardımı işveren üniversitenin mevcut kreş ve anaokulları kayıt kabul esasını ve şartları dahilinde yararlandırmayı kabul eder. İş elbisesi işveren sendikası üyesi işçilere madde 35 3 iş güçlülüğü, iş riski ve sorumluluğu ödeneği, bunu da unutmamışlar, koymuşlar arkadaşlar. Ödemeler böyle. Daha da fazla böyle sizlere söyleyip fazla da yormak istemiyorum. Bu arada günlük asgari ücret alanlarda günlük bir defaya mahsus olarak 5 TL günlük zam yapılmış. O da düşünülmüş. Ege Üniversitesi'nde çalışan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Güzel bir sözleşme olmuş. Bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın.